Arkadaşlar merhaba, bugün main destem olan Kraliyet Devi ile kupa kasacağız. Destenin tam hali bu şekilde, bayağı sağlam bir deste. Hemen maçlara geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Babuşka. Bu arada dün gece 4 civarında bir deprem oldu. Bayağı büyük bir deprem. Belki hissetmişsinizdir. Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Umarım evlerde bir sıkıntı yoktur. Çok uzun süren bir sarsıntıydı. Ben o saatte genelde ayakta olduğum için maalesef hepsini hissettim. Şöyle ana kulemizi açalım. Yani benim en çok korktuğum şeylerden biri de deprem olduğu için. Çünkü yaşadığım binanın ne kadar sağlam olup olmadığını biliyorum. Pek sağlam sayılmaz. Eskiden evi yapanlar deniz kumu kullandığı için genelde deniz kumu olan evler pek sağlam olmuyor. Bizimki de onlardan bir tanesi. Yani tek diyebileceğim inşallah tekrar yaşanmaz. Merkez üssü Düzce'ydi. Oradaki evlerin hali daha da perişanmış. Bu arada rakibin destesi normalde domuzcuklarla oynanıyordu ama bu sefer hem binici almış hem de felaket kulesi var. Eğer yıldırım olmasaydı muhtemelen kaybederdik. Ama şu anda biraz avantajlıyım. Ben sol taraftan gideceğim. Bu arada sesimin de kusuruna bakmayın. Çok kötü mü çıkıyor bilmiyorum ama hem hastayım hem de uykum var. Doğru dürüst uyuyamadım korkulu bir şekilde yattığım için. Tamam, bir tane vurdu ama yapacak bir şey yok. Şöyle soldan destekleyelim orayı. Galiba kuşu yok şu ana kadar atmadığına göre. Tamam, sen geri git oraya. Çok güzel. Soldan vurabiliriz şu anda. Binici. Evet, sırf bir tane kuşu kuleden uzaklaştırmak için bütün kartlarını yavaş yavaş gönderdi. Şimdi ben arkadan Kraliyet Devi'yle atağa çıkacağım. Zaten Felaket Kulesi'ne yıldırım atabilirsek kolay bir şekilde kazanabiliriz bence. Soldan gidelim. Şöyle bir balıkçı atacağım. Tamam, bir tohumluk. Zamanında attık. Güzel. Binici çek balıkçıyı. Balıkçı çek biniciyi. Şimdi bir yıldırım. Tamam, iksiri yok galiba. Evet, kule de kuşa döndü. Şu an yakaladık. Vur Kraliyet Devi. Bir tane daha. Tamam, çok iyi. Evet, 800'e kadar düşürdük. Buradan sonra çevireceğini pek de zannetmiyorum. Agresif geliyor bir de. Tamam, yetenek bastım ki o fişekçiyi bekliyordum zaten. Güzel. Şöyle balıkçıyla onu alalım. Bir kraliyet devi attık mı bu maç bitti. Yıldırım da elimde.
Tamam, sağdan da gidiyoruz üstelik. Evet, kazandık. İyi oyundu. Hemen bir sonraki maça geçelim. Rakibimizi bulduk. Storm. Ne oynadığını bilmiyorum ama önden bir kraliyet devi atasım var. Daha önce hiç yapmadım böyle şeyleri. Siz de denemeyin sakın. Ama şu an yapasım geldi. Bakalım ne tepki verecek. Ya kaybedebiliriz ya da hemen kuleye alabiliriz diyecekken eyvah eyvah. Tamam, yıldırımım var, sakin. Önce kuşa vurmasaydın keşke. Şu an tohumum yetişmedi. Kule gitti. Tamam. Olabilir, böyle şeyler mümkün. Ama o kadar da değil, bekle. Maçı hemen kazanacağını zannetti ama dur, daha salmadım. Şu an iksir olmayabilir. Eğer bu atağımı savunursa zaten maçı kaybettik demektir. Tamam, güzel bir yetenek. O ejderin ölmesi lazım. Çok iyi. Tamam, bir tane daha kraliyet dev atalım. İksiri kalmadı şu anda. Güzel, sol tarafı aldık. En başta öyle bir hamle yapmasaydık bu maçı çok rahat bir şekilde kazanabilirdik aslında ama sadece işleri biraz daha zorlaştırdık. Öyle çok kolay bitseydi bize yakışmazdı zaten. En zor yoldan gösterelim. O kuleye vurmasın. Balıkçıyı feda edelim orada. Zaten ölmeyecektir ama. Tamam, şöyle bir de tomruk. Hasarda hala öndeyiz. Gerçi değiliz. Ana kulenin canı ne öyle? Balon bir kere vursa kaybettik neredeyse. O yüzden balonu savunmam lazım. Tamam, sağdan geliyor rakip. Yıldırımı güzel kullanmalıyım. Çıkmayan kartı var mı? Tam sayamadım ama şöyle bir avcı atalım. Evet, aynası varmış. Hemen bir yıldırım. Başka bir şey atmayacağım oraya. Sadece yetenek. Şu an bir atak yiyebilirim bence. O yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum. Yok, gelmedi. Tamam. Hasarda yavaş yavaş yakalıyoruz. Yıldırımı güzel kullanmam lazım. Tek avantaj sağlayabileceğim kart yıldırım.
Elektro ejder bekliyordum. Tamam, güzel. O yumurtadan çıkmasın. Aa, çıktı. Ya bizim yumurtayı da aldı. Kuşa bak sen. Tamam, şöyle bir tane daha kuş. Eyvah. Şu an atağı yedik muhtemelen. Gönder oduncu balonu. Harikasın. Senden beklediğim hareketler. Tamam, yumurta gitti. Dondurma. Aa, güzel vurmadı. Şu an Kraliyet Devi'ni ortadan atmayacağım çünkü kasırga atabilir. Ana kuleye çekmesini istemiyorum. Hemen bir yetenek. Kraliyet Devi'nin canı full. Çok saçma bir kasırga. Vur oğlum. Aldın orayı. Bir tane daha. Tomruk yıldırıma bitiyor mu? Bitmemesi lazım. Yıldırım 420 vuruyordu galiba. Evet. Şöyle bir yıldırım atacağım. Tamam, bir tomruk bir yıldırıma bu maç bizde. Hatta şöyle yapalım. Güzel bir vuruşu gönderdi. Yıldırımla bu maçı kazandık. O ilk kuleyi verdikten sonra pek iç açıcı durmuyor durum ama maçı güzel çevirdik. Evet, eğer kazanabilirsek sonrakimizde bulduk. Mattu. Eskiden sürekli 2.6 oynayan bir arkadaştı ama şu anda ne oynuyor bilmiyorum. Şöyle Goblin'i bıraktım. Yine binici veya kraliyet domuzları olabilir derken zaten belli etti. O fişekçinin vuruşunu dodge'layabilirsek. Gerçi buraya yakışan bir terim bilmiyorum ama. Hayır lütfen. Ya tüh. Aa, üstüne attığı halde vurmadı. Çok garip. Ama şu an bizim bütün kartlarımız yaşıyor ve hasar almadı. Acaba kurtarabilecek mi kulesini? O yumurtaya ihtiyacım var. Yetenek. Keşke bassaydım. Şimdi basalım. Deprem atabilir ama. Aa, atmadı. İksiri yok demek ki. Şu an hiç kalmadı iksirin. Evet, kuleyi neredeyse aldık. Güzel başlangıç. Şöyle balıkçıyla ana kulemi açtırabilirim sanırsam.
Onu çekmeyecek gerçi ama tamam, fişekçi üstüne düşeni yaptı. Şu an bir tane daha kraliyet devi gönderebilirim. Hazır ikisi de öndeyken. Burada kulesini alacağım diye maçı salabilir. Umarım böyle bir şey yapmaz. Son ana kadar oynamasını istiyorum. Tamam, güzel. Galiba saldıracak. Şarjım bayağı az kalmış ama sorun değil. Bu maçı atlatsak yeterli. Şu an bir atak yiyeceğiz muhtemelen. Güzelce savunursam. Keşiş mi atsam? Neyse, goblin atalım. Keşiş atmalıydım. Yani tomruk atacağını aslında biliyordum ama oraya keşiş atsam sanki böyle bir iksir kaybı gibi düşündüm. Neyse, şöyle fişekçi için tamam. Şu an ana kuleye gitsek bence daha iyi. Bir yetenek basalım, bir de kuş attım. Güzel, hemen bir kraliyet devi. Acaba nasıl savunacaksın? Goblin atamayacak. Orada attı ama tamam, bir işe yaramadı. Yetenek de boş yere. Yıldırımı atmayacağım. Keşke avcıyı soldan atsaydım. Şu an deprem atacak. Tamam, kartları soldan gönderelim. Bir anda sol kuleye de gidebiliriz, belli olmaz. Tomruk atalım, yumurtadan çıkmasın. Tamam, şöyle ortadan bir keşiş, bir de ana kuleye doğru kraliyet devi. Fişekçi keşişe vur. Gittim balıkçıya vurdum. Yıldırımı şöyle göndereyim. Bir tane daha 204. Tamam, ben orayı keşişle hallederim. Kuleyi vermeyelim, yeterli. Zaten şu an bir anda alabilecek yüksek hasarlı kart olmadığı için çok da sorun değil. Ortadan bir keşiş ve bu maçı kazandık. Hatta son vuruşu rakip yapmak istedi. İyi oyundu. Güzel bir son oldu. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.